Merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle canlı bordo bir yazma var. Reyyan İpek yazmamın markası. Ama şu anda soluk görünüyor. Biraz kamerayla oynamam gerekiyor. Yani şöyle rengini bile değiştirseniz çok fark ediyor. Böyle büyük incilerim var arkadaşlar. Bayağı bir büyük. Bence 6 milim falan olabilir bu inciler. Böyle bir sıraydı. Hatta ipten geçirirken birazını döktüm. Sadece modeli anlatmak için bunlar bana yeterli. Şuradan yazmamın 520 arkadaşlar ipi de koyu bir bordo ama canlı böyle, hani çok güzel bir renk tonu var. Hiç burada göründüğü gibi değil arkadaşlar. İpimi tığıma sabitliyorum. Hemen şuradan başlıyorum. Böyle çok kolay, gerçekten zincir çekip yapabileceğiniz en şık modeller arasında arkadaşlar. İpimi tığıma sabitledim. Önce hatırlatmamı yapmayı unuttum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone ol yazısını tıklayıp ücretsiz bir şekilde abone olabiliyorsunuz. Ve bildirim zilini de aktif hale getirdiğinizde attığım videolardan anında haberiniz olur. İki zincirle tığ battısını yaptım arkadaşlar. İpimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane zincirimi yaptım. Sabitlediğim ilmeğe battım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tekrar 12 zincir yaptım. Aynı ilmeğimin içine girdim, sabitledim. Şöyle iki kulakçık yaptım. Bunlar aralarında olan çimenler mi denilir, yani tomurcuk mu denilir artık. Aradaki mesafe arkadaşlar. 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane daha zincir çektim. Bir sonraki tığ battının içine girdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tekrar aynı tığ battının içine girdim arkadaşlar. Şu şekilde 4 tane 2 aynı tığ battı, 2 aynı tığ battı, 12 zincir yapıp kapattım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane zincir yaptım arkadaşlar. Şöyle bir tane incimden getiriyorum. Şu şekilde kapattım incimi. Şöyle hemen Buradan da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 demiştim. Çok kolay. 1, 2, 3, 4 tane tığ battı atladım. 5.ye girdim. 2 zincirle yaptım tığ battılarımı da. Şu şekilde, pardon, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yine 12 zincir yaptım. Bir sonraki tığ battının içine girdim. İlk kulağımı yaptım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Dediğim gibi sadece zincir çekmesini bilen herkes yapabilir. Elinde ya bu incilerden denedim ben. Başka pullar da olabilir arkadaşlar. Şimdi yakınımda masamda yok. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 yaptım. Bir sonraki tığ battının içine girdim. Bu sayılar sizin el sıklığınıza göre de değişebilir arkadaşlar. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tekrar bu şekilde. Burada 4 tane yine aynı ara mesafe verdik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane zincirimi yaptım arkadaşlar. Bir tane incimi getirdim. Buradan böyle sıkıca kapattım. Şu ipimin altından geçirdim. Ya da siz bu şekilde de geçirebilirsiniz. Hani çok bozulmasın diye. Şöyle ipimin altından ittirdim. Karşıya geçirdim. Şöyle sıkıca 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5. tığ battıma battım. Şu şekilde. Bir tane daha yapayım. 1, 2, 3, 4, 5. Pardon, gitti. 3 oldu. 6, 7, 8, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane tığ battımı aynı tığ battıya da batabilirsiniz arkadaşlar ama yanındakine batsanız daha iyi olur. Böyle dip dibe zaten. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Tekrar aynı tığ battıya 8, 9, 10, 11, 12. Geliyorum Yiğit. Şu şekilde bir sonraki tığ battıya battım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bu şekilde tekrar arada 12 oldu. Çok gösterişli, çok şık arkadaşlar. Şu araya da incimizi 9 zincir yapıp 7, 8, 9. Şu şekilde 6 dakikada mesela 3 tane inci ekledik arkadaşlar. Benim saatime göre. Şurayı birazcık bir tık sıkı yapın şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet 9'du. 1, 2, 3, 4, 5. Tığ battığınızın yani mesafesine göre 4 de olabilir, 5 de olabilir arkadaşlar. Mesafeye göre şu böyle gergin olmayacak ya da çok böyle kötü durmasın. Bu şekilde 4 tane pimpirik bıraktık. 12 zincirli. Şu şekilde ilk başta da. Arada böyle büyük incilerimiz bence çok şık oldu. Yani hani şu anda herkesin yapabileceği bir model arkadaşlar. Son kez 12 zincirimi yapıp ben biraz daha uzatıp böyle büyütüp modeli Instagram'ımda da paylaşırım. Instagram'da hikayelerde link bırakıyorum. Hala sayfama aboneliğin nasıl olması gerektiğini soruyorsunuz arkadaşlar. Ücretsiz. Yani abone ol yazısına bastığınızda herhangi bir ücret talep yok arkadaşlar. Sadece emeklerimizin karşılığında beğeni ya da yorum yaparsanız da seviniriz. 12 tane zincir saymadım şu anda. Batıyorum bir sonrakine. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ya çok keyifli. Şu an videodan çıkasım gelmiyor yani resmen. 12. Demek ki şunları 10'lu mu çektim? Tekrar şu an çocuk böyle içeriden çağırdığı için bir anda şu 10 çektim galiba arkadaşlar. Ben bunu düzelteceğim. Sadece hoş görünsün diye şey yaptım. Burada aralarda 12 zincir çekip geri dönüp aynı tığ battıya batıyoruz. Evet, ben başka tığ battıya battım. Şurasını Şurada aynı tığ battıya batıyoruz arkadaşlar. İkisini de 12 zincir çekip geri dönüp aynı tığ battıya batıyoruz. Orada içeride o bağırırken şu anda stres oluyorum. 9 zincirimizi yapıyoruz. 9 olunca 3, 6, 9 oldu. Bir tane daha büyük, şöyle göstereyim, bayağı bir büyük 6 milimlik inciler. Kapattım. Sıkıca kapattım. Hemen parmağımla şöyle arkasına ittirdim. Tığımın ortasından değil arkadaşlar. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5. 5.ye battım. Şurada bırakıyorum. Şöyle görüntüsünü gösterelim. Bayağı güzel ve şık. Hemen de bitebilecek bir model. Yani bu inciden böyle 3 dizi olduğunda yetebilir. Benim burada bir dizi vardı ama dediğim gibi bunun yarısını da geçirirken döktüm. Tekrar dizmek zorundayım. Şu şekilde model ütüsüz bile dümdüz durabiliyor. Arada zincir, sadece şu incilerimizi de zincirle ekliyoruz yine. Ütülendiğinde de dimdik durabilir arkadaşlar. Şöyle ütülendiğinde daha böyle bunlar salacak ve düz duracak. Emin olun. Sadece zincirleri düzgün ve dikkatli çekin arkadaşlar. Benim sadece tavsiyem o. Şu şekilde yakın çekim fotoğraf almak isteyenler. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.